Efendim anne ya. Ne oldu, niye arıyorsun beni? Uyuyordum anne ya. Anne, sen bilmiyor musun benim uykum bölündüğü zaman geri uyuyamadığımı? Of. Ne yapıyorsun lan? Neredesin? Ne yapalım oğlum ya? Uyuyordum, valide kaldırdı. Canım çok sıkılıyor. Dışarıda buluşalım mı? Tamam, geliyorum.
Oo Arda, ne haber?
İyidir, sen nasılsın?
İyi sağ ol, sen nasılsın? Buyur otur.
İyi. Ee, ne yapıyorsun? Nasıl gidiyor?
Ya ben de ne yapayım ya, derslerle uğraşıyoruz. Sınavlar var.
Ev arkadaşın nasıl?
Dersler var.
Sıkıntı yok değil mi? Buyur efendim.
Biraz vardı. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Nasıl bakalım?
Olsun abi.
Sıkıntı yok ya, inşallah. Arda ya, iyi oldu buluştuğumuz ya. Vallahi.
Aynen ya.
Bayağıdır buluşmuyoruz.
Yine buluşalım ya.
İnşallah.
Saat de geç olmuş ya, kalkalım mı?
Kalkalım işte.
Oğlum olmuyor. Her seferinde hesabı sen ödüyorsun. Ayıp oluyor ama.
Ya yok be kanka, bugün ben yarın sen, ne olacak?
O yarın hiç gelmiyor ki. I M F gibi adamsın be kardeşim ya.
Ha, hadi hadi hadi. Alo baba. Neden hala benim paramı yatırmadın? Ya bırak şimdi bu duygusal sözleri. Beş parasız kaldım. Hani beni burada kimseye muhtaç bırakmayacaktın ha? Bu mu senin babalığın? İyi olur baba. Yoksa papaz oluruz. Sana ne be adam? Siktir ya. Saat on iki olmuş. Sınav kaçtı?
Hayırdır kardeşim? Mesajını görür görmez geldim.
Şey kanka ya, biraz paraya ihtiyacım var da.
Şunu al. Elim ne zaman rahatlarsa gelebilirsin.
En çok da şu huyunu seviyorum be kardeşim ya.
Tamam kanka, ben kaçar. Hadi görüşürüz.
Tamamdır, görüşürüz.
Efendim anne.
Arda, baban öldü.
Ne?